Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandan sonra ilk defa balık avına geldim. Sizlerle birlikte olamıyordum. Tabii bildiğiniz üzere turna sezonu açıldı. İnşallah biz de nasibimizi arayacağız. Oğlum Tuğberk'le geldik.
Merhaba.
Merhaba oğlum. İnşallah güzel bir balık olur. Rastgele diyorum herkese. Arkadaşlar sezon yeni açıldı. Tabii balık avına gelen arkadaşlarımız da oldu. Siftah yapamamışlar. Umarım biz siftah yaparız. Bizim burada avlanırken ben holtayı, misinayı mümkün olduğu kadar dipten çekiyorum. Misina oturana kadar salıyorum gördüğünüz gibi. Ondan sonra holtayı toplamaya başlıyorum. Uzun zamandır balığa gelmediğim için tabii biraz insanda heyecan oluyor. Fakat nasıl söylesem, insanlar tutamadığı için gelen arkadaşlarımız tabii biraz da tedirginlik oluyor. <laughs> Oğlum sen niye yapmıyorsun lan?
Ben atacağım, çekeyim video seni.
<laughs> Hadi bakalım. Bak burası çok sığ Tuğberk.
Evet.
Şu sağ taraf var ya, müthiş derin.
Ora bayağı.
Fakat şu önümüz çok pis takıyor.
O zaman şuraya atacağız.
Olsun, yine de o sağ tarafı deneyeceğim. Balıklar belki derinde gezerse.
Sen de ben atmayayım oraya.
Çok sıcakta aslında derine gidiyorlar da bilmiyorum artık. Bu balığa akıl sır ermiyor. Bir de şöyle atayım Tuğberk.
At bakalım.
Oha. Çok gitti la. Şuradan çekeceğim onu. Buraya inebiliyorum.
Geliyorum ben de.
Şuna baksana ne kadar derin bu. Halen gidiyor bak misine Tuğberk, görüyor musun?
Evet.
Bak şuna bak. Abo. Çok derin lan bura.
Derin ora. Bayağı derin.
Misine bitecek. <laughs> Bari oradan bir balık kandırabilsek. Hadi bakalım.
İnşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayır. Nasıl? Misine kopmuş, gördün mü?
Burada da var.
Su demek ki ta senin olduğun yere kadar çıkıyor.
Geliyor.
Buraya inilmez çoğaldığı zaman. Hadi bakalım bir balık kandıralım ya. Bir siftah yapalım ya.
Bir siftah, bir balık.
<laughs>
İki mi istesem? Az isteyince gel.
Çok ist.
İki siftah, iki siftah.
<laughs>
<laughs> İki siftah.
5-5. Birini tuttuk da.
Hani insanlar diyor ya Allahu Teala'dan çok isteyin diyorlar. Biz de çok istiyorum ama hiç.
Evet.
Ha, takıldıydı. <laughs> Ben de balık sandım, heyecan yaptım.
<laughs>
Gördüğünüz gibi hop, ne tuttum? <laughs> Naylon, naylon. <laughs> Gördün mü naylonu?
Ha.
Büyük başarı. <laughs>
Büyük başarı. Tebrikler.
Rica ederim. Teşekkür ederim. Haydi herkese rast gelsin. Hadi bakayım Tuğberk, rast gelsin.
Ben
İyi lan, bayağı uzun atıyorsun, öğrendin. Sal şimdi. Ha, öğrettiğim gibi. Sal sal, takıldığı zaman elinle müdahale et. Ha.
gidiyor bayağı derin.
Bayağı derin tabi. Yalnız burası taşlık.
Bakacağım.
<laughs> Takacak mı tutacak mı?
Bakacağım.
Nasip oğlum.
Daha gidiyor.
Gitsin gitsin.
Oo, bu ne lan?
Durdu.
Tamam.
Toplayabilirsin. Haydi bakalım, şu anda heyecanla seni bekliyoruz.
Rüzgar da çıkmaya başladı. Baktım herhalde.
Balık mı tuttun? Hı?
Şimdiden baktım bile.
Taktın mı tuttun mu?
<laughs> Baktım baktım. Bekle, kurtaracağım ben onu.
Hadi kurtar bakayım. Müthiş takmışsın lan.
Bayağı müthiş taktım.
Dur ben bir müdahale edeyim.
Müdahale lazım.
Kurtardım lan. Bir şey yokmuş ya Tuğberk, gel topla onu gel.
Hı. Getir.
Biraz müdahale başarılı oldu. Kurtardık.
Hep takıyor buraya yalnız.
Hı.
Full taş.
Full taş, evet. Ama böyle yerde de balık olur diye düşünüyorum Tuğberk.
Allah bilemem. Riske değer mi?
Bir yem kaç lira olmuş diyor mu?
Ha.
<laughs>
Değmez gibime geldi. Ve ben naylon bile tutamadım.
Ha, olsun, bir daha at hadi bakalım.
Atayım.
Arkadaşlar inanın gün günü aratıyor. Her sene. Her sene her şey müthiş pahalanıyor.
Fazla.
Fazla pahalanıyor. Allah yardımcımız olsun.
Yine mi?
Yine. Yine ısran.
Yine mi sen? Yine mi ısrar?
Yine.
Başaracağız ama.
Tutacağım. Bugün tutacağım. İzle.
Hadi bakalım.
Bayağı.
Hay maşallah.
Öncekini biraz iyi atamadıydım. Güzel gitti.
Tuğberk bileklerine kuvvet. Hadi bakayım. <laughs> Ha oğlum sen atıp benim yaşım kaç olmuş. Ben kandıramıyorum balıkları. Sen genç adamsın. Senin kandırman lazım. <laughs> Hadi bir tane balık kandır da görelim.
Hadi be.
<laughs> Hadi bakalım. Hay maşallah. Bayağı derin lan.
Bayağı.
Şuna bak halen gidiyor.
Okey.
Tutuyor muymuşsun Tuğberk?
Tutacağım.
Hadi vallahi mi?
Ha, bu sefer tutacağım.
Evet, hissediyorsun değil mi?
Hissettim. Geliyor.
Geliyor mu? <laughs> Hep öyle diyor ya. <laughs> Yaparsın sen. Misine. Arkadaşlar bu katil. Buna diyorlar katil. Vallahi hiç bu var ya hiç affetmiyor. Artık buna da gelmezse balık malık yok. Bir dahakine inşallah. Gördüğünüz gibi oğlumla tam 4 saattir atıp çekiyor. Buna da gelmezse bu katile o zaman ben biliyorum. Balığı bırakacak. Bir dahakine tutarım inşallah.
<laughs>
Atıyorum lan. Çek beni.
At çekiyorum.
Bana atıyorum onu. Hadi bakalım. Bu arada iş arkadaşlarımın hepsine selamlar olsun arkadaşlar. Belediye çalışanlarına. Kendinize iyi davranın. Tuğberk, bu sefer de gelmezse artık şansımız yok oğlum.
Ha.
Yapacak bir şey yok.
Ha.
Ya balıkla tam çıkmadı. Bir ay sonra bir daha geliriz. Yoklarız. Veya 15 gün sonra.
Ha.
Biliyor musun senin yine bizi iyi balık tutuyor.
Tutuyoruz.
Senin de o çektiğimiz ilk videoyu hatırlıyorsun değil mi?
Hatırlıyorum.
400 binin üstünde izlendi bak. Niye sen varsın diye.
Ben vardım. Ha. <laughs> Ben vardım o yüzden.
<laughs> Ulan hemen de kendimi var ya. Hadi bakayım bismillahirrahmanirrahim. Hadi bak.
Vallahi kandırmak için her yolu deniyorum Tuğba.
Gelmiyor. Ya yok ya da kanmıyor.
Bence balık daha tam oynamamış Tuğba. Yatıyor. Uykusu var, kış uykusunda. Ayı, ayı değil ama bunda balık ama.
Beni bekliyor beni.
Hadi bakalım. Annen de oradan beni bekliyor diyor. Bakalım hatun.
Geliyorum. Geleyim mi?
Gel gel. Bir sen eksiydin gel.
Aha gelmedi yine.
Yok.
Ay semaverimi yaktım.
Arkadaşlar bir balık avının daha sonuna geldik. Herkese rastgele.
Hadi rastgele.
Suda olanı, oltası, aha bu su oltası, bu misinası suda olan herkese rast gelsin. Bir dahaki avlarda görüşmek üzere inşallah.
Rastgele.
Kendinize iyi davranın.
Görüşürüz.